خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم. إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون.
Buyurun.
فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون.
Başınız sağ olsun ağam. Başın sağ olsun ağam.
صدق الله العظيم.
Başınız sağ olsun.
Dostlar sağ olsun.
Anneciğim. Oğlum. Kızım.
Allah rahmet eylesin.
Başınız sağ olsun.
Sağ olun.
Başınız sağ olsun.
Sağ ol amca.
Dostlar sağ olsun.
Oğlum. Kızım. Sakin. Allah. Öldürdüler Allah. Çocuklarımı öldürdüler. Ne istediler bebeklerimden? Öldürdüler biliyorsun değil mi? Öldürdüler. Çocuklarımı öldürdüler. Allah'ım beni de al. Allah'ım beni de al.
Yardım edin Taner.
Bırakın. Çocuklarımı getirin bana. Allah'ım beni de al.
Sakin ol kızım.
Allah'ım çocuklarımı geri ver.
Avşar. Oğlum.
Baba. Bana mı dedin?
Yaklaş oğlum. Gel.
Emret baba.
Bu hainlik, bu kalleşlik kimden gelmiştir?
Düşmanımız çoktur baba.
Şunu iyi belle. Bunu bilmeden ölürsem, öcümü almazsan iki gözüm açık gider. Sana vasiyetimdir bu. Anladın mı? Bunu yapanları, torunlarımı öldürenlerin soyunu kurut.
Buyurun efendim.
Eşref, başımız sağ olsun. Bu kahpeliği yapanların cezası verilecek Eşref. Hiç merak etme. Süleyman Çesen de hastanede. O yüzden gelemedi. Ancak başsağlığı dileklerini iletti.
Sağ olsun.
Kendisini temsil etmek üzere Haçlı'yı gönderdi.
Şimdi toplantı yapmanın ne yeri ne de zamanı.
Yarayı tazeyken dağlamak lazım Selvi Hanlı. Kabuk tuttu mu izi kalır. Haçlı, seni bekliyoruz.
Başınız sağ olsun.
Sağ olun. Geç otur.
Kararımız üzere bundan böyle Haçlı da Avşar da toplantılarımıza katılacak.
Otursana lan. Ne öyle kasıldın kaldın?
Acınıza ve yasınıza saygı duyuyorum. O yüzden bir an önce toplantımızı bitirmeyi öneriyorum.
Son yapılan gizli iş her şeyin bu hale gelmesine neden oldu. Çok büyük bir sevkiyat yapıldı. Ve bütün dengeler bozuldu yani Selvi Hanlı.
Ne sevkiyatı, ne gizli işi, ne dengesinden bahsediyorsun Niran Hanım?
Son yaptığın. Bilinmez gibi davranma Eşref. Sakın. Eğer böyle yaparsan sana nasıl yardım edelim? Herkesten gizli. Hele hele de Bulgar'dan gizli iş yapmak. Hepimize savaş açmak demektir Selvi Hanlı.
Ben kendi acımla uğraşıyorum. Kimseden gizli bir şey çevirdiğim falan yok. Bu gammazı kim yaptıysa şerefsizliğin tikalasını yapmış.
Türkiye'den Orta Doğu'ya neredeyse tarihin en büyük Kaptagon sevkiyatı yapıldı. Tam 60 milyon hap Suriye'ye sokuldu.
Adını bile duymadığım bu halktan bana ne?
Karanlık odalarda bu vurgunun arkasında Selvihanlı soyadının olduğu konuşuluyor.
Kim konuşuyor? Nerede konuşuyor? Herkes bir yalan tutturmuş. Ne olmuş bu aleme böyle? İftira, ihanet, kalleşlik almış başını gidiyor. Ben de torunlarımın ölümünden seni, Süleyman'ı, herkesi sorumlu tutayım. Oldu mu?
Sakin, sakin ol.
Belki oğlunun sana söyleyecek bir şeyleri vardır Eşref. Ha Avşar? Ter içinde kaldın oğlum.
Ne diyeceksin lan? Ha? Ha? Ha?
Kızım dur! Tutma beni, yeter! Suna yapma! Allah bırak! Dur! Yeter bırak! Suna! Suna!
Ne yapıyorsun lan sen?
Çocuklarım senin pisliklerin yüzünden öldüler! Çocuklarımı sen öldürdün! Onlar senin pisliklerin yüzünden öldüler! Çocuklarım senin yüzünden öldü! Yıllarca bize yaptıkları yeter!
Abla yapma.
Yeter artık!
Manyaklaşma kız! Bırak şu silahı elinden!
Ben öldüm. Sen de öleceksin. Şehadet getir baba.
Sağ ol. Sağ ol.
Yeter lan, kes!
Biz emredileni yapıyoruz Avşar Bey. Babanız...
Başlayacağım şimdi emredene de emredilene de.
Uyuyor mu da?
Doktor yine sakinleştirici yaptı sabahtan.
Beni öldürmeye kalktı eşek sıpası.
Ne yaptığını bilmiyor Eşref.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim Avşar.
Öğrenebildin mi bir şeyler?
Evet baba.
Kimmiş lan söylesene.
Haçlı. Her şeyi yapan o baba. Kaptagon vurgununu bizim üzerimize yıkmaya çalıştı. Sonra da torunlarını...
Tamam kes. Haçlı ha. Haçlı.
Ne? Haçlı mı? Doğru mu lan bu? Lan bak yalansa. Tamam tamam, yemin etme, kes. Hepimizi uyuttun demek. Demek bu Kaptagon vurgunu senin işindi. Ben Deniransam bunu senin yanına bırakmam Haçlı.